Günaydın dışarıda. Kocacığım almış testereyi eline. Daha önce bahsetmiştim ya, şuradaki ağaçları keseceğiz odun niyetine. Çünkü o arsa satıldı diye. O yüzden oraya kepçe girecek. Kepçeden önce bizim işimize yarayacak olan büyük ağaçları, gövdeli ağaçları falan bugün Yusuf'la keseceğiz. Ben de birazdan aşağı ineceğim. O hemen kahvaltı yapmadan indi ki gün bitmesin diye, hazır güneş varken, çünkü bulutlar geliyor gibi. Neyse şurayı kapatayım da sesim size daha net gelsin. Bugün enerjim çok daha iyi. Sayenizde bebişlerim daha iyi hissediyorum. Güzel güzel yorumlarınızı okudukça. İyi ki varsınız. Evet, pasta tabaklarımız tabii ki. Oluyor öyle şeyler. Dünden işte pastaymış, meyveymiş. Bunları üşendim açıkçası dün yerleştirmeye makinaya. Dün Eylül'ü. Aa, burada sağlam portakallar varmış ya. Niye böyle karıştı bu şimdi? Muz şeyleriyle. Neyse şunları koyalım buraya. Dün benimkiler portakal yediler. Ay düşme. Of. Niye yuvarlandın ki şimdi? Bunlar da aşağı düştü. Kurularım var, temizlerim var. Bunlar toplanacak, yerleşecek, katlanacak, yatağım toplanacak. Dün ev resimlerimi değiştirmiştim. <clears throat> Ama siz söyleyin adını. Dün Yusuf bana hangisinden plasmış? Parol plas vermiş. Dün başım çok ağrıyor demiştim ya. Eve döneceğiz. Daha kahvaltı yapmadık. Aras daha yeni uyandı. Ben de yeni uyandım sayılır. Pijamalarlayım. Yusuf en erken uyandı. Aşağıya indi. Bugün bahçedeyiz. Yani böyle güzel güzel havayı değerlendirelim. Günlerden pazar. Yarın okul var Allah'ın izniyle inşallah. Ben hemen pijamamı değiştirip hemen hazırlanıp bir eşortman takımı giyip aşağıya iniyorum. Yusuf'un yanında olayım. Hem yardımcı olayım hem de böyle havamız değişsin değil mi? Bahçede böyle mis mis. Şu çarşaflarımı da hatta gidelim hemen toplayalım çarşaflarımızı. Dışarıda gece bütün gece dışarıdaydı zaten çarşaflar. Evet. Hava bugün güzel şansımıza. Artık Şubat ayında Cemre düşeceği için tahminimce bundan sonra artık aşırı soğuklar olmaz. Mart biraz soğuk geçebilir. Ve Nisan'da da bolca yağmur olur. Nisan yağmurları çok meşhurdur tabii ki. En çok da herhalde bu taraflara yağıyor, bilmiyorum. Olsun, zaten doğru düzgün kış geçirmedik.
Şöyle. Evet. Bunları alalım. Ben dün gece oğluşumla uyumuşum. Aras'la dün kütüphaneden aldığımız dergileri okuyorduk. Ondan sonra o dergileri okurken ederken uyuyakalmışım. Yapacak bir şey yok. Dün ben birazcık da kitabımı okudum. O köşedeydim. Hadi bakalım. Güzel, musmutlu bir sabahımız olsun. Ben hazırlanıp hemen iniyorum. Kahve yapacağım. Birer tane Nescafe. Aşağıda Yusuf'la içelim. Ben eldiven takıp ineceğim. Ellerime çünkü kıymık falan batıyor. Kremledim bu arada. Hafif bir <laughs> ruj sürdüm yüzüme. Şimdi hangisini kullanalım? Şunu kullanalım. Üçü bir arada. Ben dün bu arada mutfak dolaplarımın kapaklarını parlattım. İç dış. Son iki tane kalmış. Bu kavanozu da kayınvalideme indireceğim. Bundan çünkü onda var, devamını set olarak takımlıyor. Ona da böyle kahve alıyor kayınpederim. Bu şekilde. Ve o kavanozlarından şey yapıyor. Mesela şeker. Ondan sonra ben bu arada dün çekmecemin içini kaşıklığımı falan da yerleştirdim. Yıkadım, çıkardım. Çekmecemin içlerini sildim. Çünkü telefonla kulaklıkla konuşuyordum. Çekim yapamıyordum o esnada. Emoş'la konuşuyorduk. Konuşurken konuşurken silme işimi, toparlama işimi de hallettim. Bir yandan böyle iyi oluyor. Telefonda, kulaklıkta hem işini yapıp hem telefon görüşmesi yapmak. Bu arada saçlarımın bazı yerlerinden beyazlar çıkmış bile. Bakım yaptıracağım kendime, merak etmeyin. Çok az kahve ekliyorum çünkü çok fazla sütlü köpüklü ya bu. Bana böyle şeymiş gibi geliyor. Hafif, çok tadı hafif gibi geliyor. Kahvesi az geliyor. Evde hiçbir şey yapmadım. Sadece hazırlandım. Yatağımı bile toplamadım. İneceğim öylece. Gelince yaparım. Gerçi testerenin sesi durdu, anlamadım niye. İnelim bir bakalım. Benim aşağıda yapacak bir işim yoksa da yukarıya çıkarız. Evimizi toparlarız. Çok şükür dün Aras'la o son iki dergiyi de okuduk. İçime sindi. Çok faydalı güzel şeyler vardı. Özellikle Güvenilir Çocuk dergisi çok güzeldi. Kütüphaneden almıştık. Aklınızda olsun. Onların yıllık üyelikleri falan oluyor, abonelikleri. Ona abone oluyorsunuz. Her yıl size 12 ay boyunca şey geliyor, dergi geliyor postaneden.
Onu bir araştırmam lazım. Çünkü hoşumuza gitti. Güzel hikayeler vardı, bilmeceler vardı. Ondan sonra dini öğretiler vardı. Şu benim, şu Yusuf'un. Hadi gidiyoruz. Tepsiden kaymasın diye de şey örttüm. Bez. Ağaçlar kesilecek. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Bunlarlar kesilecek mi?
Yok.
Ha, anladım. Sadece şu kısım değil mi?
Daha kesilecekler şunlar ya.
Şöyle.
Şunları küçüleceğiz.
Anladım.
Şu ağacı alacağız.
Hı hı.
Şu dallardan alacağız. Şunu düzeceğiz.
Anladım canım.
Başka bir şey yok.
Ha, dut zaten geçen sene kesilmişti.
Yok bir şey yok. Yani biz de bunları ne yapacağız? Hemen sen bir masa getireceğim buraya.
Hı hı.
Oradaki şey var ya.
Testereyle mi keseceksin?
Yok ya, bundan hemen masanın üstüne koyacağım bunları. Sen sadece tutacaksın. Ben küçük küçük alıp atacağım. Mantıklı mı?
Mantıklı.
Hemen arabasına koyarız. Fazla bir şey çıkmaz buradan zaten. Şu dalları da kullanmayacağım. Bunları da şuraya yığacağız.
Hı hı. Onlar uğraştırır bizi sadece.
Anladın mı? Sadece kalınlarını alacağım.
Hı hı.
Küçük dal yok yani.
Anladım canım. Şu köşede büyük bir dut ağacımız vardı. Geçen sene onu kestik zaten. Odun yapmıştık. Portakal ellenmeyecek değil mi canım? Meyve veren ağaçları kesmeyeceksin.
Hayır canım.
Sadece şu nanarlar da kesilmeyecek, anladım. Şunlar şöyle büyük iri gövdeli olanları biz ayıklayacağız. Dalları biriktirip yakacağız bir ara. Şu narlar meyve veriyor mu? Onları elleyecek misin?
Hangiler?
Şunun ortada iki tane nar var ya, çalılık gibi gözüküyor.
Onun yanındakini edeceğim.
Anladım canım. Tamam.
Yanları kesersin. Adam belki der ki danımı niye kesindir?
Doğru söylüyorsun. Bizim evde şu karşıda. Şimdi planımız ne? Kestiğimiz kalın dalları buraya çekeceğiz. Burada tahrayla demişim, testereyle kalın gövdelileri keseceğiz. Ondan sonra şu ince dalları da dediğim gibi biriktirip onları sonra yakacağız. Onlarla uğraşmaya değmez çünkü ıslak olduğu için. Gene şimdi zaten yakamayız. Bir sene en az kuruması lazım. Şu kalın gövdeler falan çekilecek. Eldivenlerimi ben aldım. Kahvemizi içtik. Onun dışında hangi ağaçlar kesilecekmiş? Aslında meyve ağaçları değil de şu işte iğde ağacı gibi gözükenler var ya, şunlar. Bunlar nar. Böyle çalılık gibi gözüküyor ama bunlar şimdi mevsimine geçtiği için yapraklarını falan döktüler. Bunların hepsi nar ağacı. Portakal falan kalacak.
Şurada portakal var. Ondan sonra yemyeşil her yer çok güzel. Şu ağaç kesilecek. Bunlar upuzun. Bunları keseceğiz. Bizim zaten sınırımız şöyle zaten belli oluyor. Ondan sonracığıma bunlar nar, bunlar kalacak, kesilmeyecek. Şurada kocaman bir dut vardı. Kesildi. Çalı çırpıları, inceleri şuraya biriktireceğiz. Böyle anlayacağınız. Yusuf şimdi tahrayı almaya gitti. Dalları kalın gövdeden ayıracak. Ben de yavaş yavaş ona yardım edip taşıyacağım. Horozlar ötüyor. Başım ağrıdı benim nedense. Kahveyi içtim kendime gelirim diye ama tam tersi başım ağrıdı. Şu bizim defne yaprağımız ağacım, bakayım. Yok, defne değil. Defneye benziyor da değil. Öyle olmaz canım, o destereyle keseceksin onu. Dahra yok muydu?
Dallarını alacağım ya.
Anladım.
Şu dalları çöküyor. Annem tahrayı vermedi.
Ben keseyim, sen taşı istersen.
Uğraşıp kesmeyeceğim ya.
İnceltmeyecek misin?
Şimdi tahrayı bulamadım.
Ha, testereyle olmuyor değil mi?
Yok. Şey yapmak istiyorum şöyle. Böyle kaldırırken sağa sola geçmesin diye, anladın mı?
Ha, anladım, tek düzleyeceksin. Ben de öyle mi yapayım?
Getir şunu.
Sen bana söyle, ben ona göre programa ayak uydururum canım. İbo'nun selamı var.
Ha iyi. İbo annenden getirmiş tahrayı. Tamam.
Evet evet, annemden aldık ya.
Ha, tamam.
Hepsini düzleyip öyle testereyle de kesebilirsin aslında.
Uçlarını masanın üstüne çekeceğiz, anladın mı? Tek tek.
Ha.
Kolay olur öyle ya.
Sen kes, ben taşırım.
Dur aşkım öyle olmuyor. Tek başına kesemez. Birini tutacak, bunu kes.
Ha, anladım, bir ağaç bir ağaç gidecek.
Sorun yok da şurada.
Tamam.
Ağaçtan kesmesi basit mi?
Ben sana yardımcı olayım.
Tamam. Bas hele şunu. Üstüne bas, eline vurma. Kendine. İbo neredeymiş?
Bu Mihriban'ı aşı iğneye götürüyormuş hastaneye de.
Hı.
Selam söylüyor.
Basma o dalları atma, dalları atma. Onlar çöp. Abi bir tarafa atabilirsin. Bak şeyin üstüne. Bak orada dallar var ya. O dalları keselim.
Bunlar çok mu ince?
Bunlar çok ince.
Anladım.
Bunlar dahrayla anca.
Yok yok, dahrayla kesilmez bunlar.
At onları üstüne. Ha.
Şuradakileri de taşıyayım mı?
Hayır. Yönünü çeviririz onları.
Şimdi meyve ağaçlarına dokunmayalım dedik.
Bunlar meyve vermiyor. Bunlar böyle iğde ağacı gibi bir şey. İğde mi? Böyle yuvarlak uçlarında bir meyvesi var. Bulabilirsem gösteririm. Neyse çok da önemli değil. Süs ağacı gibi bir şeydi bunlar. Çok uzundu. Gövdeleri bunların genelde çok kalın olmuyor. Ama boy olarak çok uzuyorlar. Sırık gibi diyebiliriz. Meyve ağaçlarını bıraktık. Bu aralarda işimize yarayacak, kesilecek olan ağaçları kestik. Onun dışında Yusuf'la demirhane dükkanını açtık. Ön tarafta bizim demirhane dükkanı var girişte. 3 yol yetmiyordu. 3 yol dediğim bu priz işte, uzatma kablo. Ondan Yusuf bir tane ekleme yaptı. Ondan sonracığıma efendim sonra masayı getirdik. Tamam şuradan bir geçebilsem aşkım. Her yer odun oldu ayağımızın altı. Dedik ki o benzinli testeredense şu elektrikli
Çekil kaldır.
çok ağır.
Burada.
Bu testere mi bu?
Hı.
Bu odun testeresi mi? Ne testeresi bu? Marangoz testeresi mi? İşte testereyle dedik ki ay gözüme bir şey kaçtı. Bu işte daha hızlı olur dedik. İşte bu iri gövdelileri keseceğiz. Tavuklar da burada dolaşıyor.
Sen bana uzatıyorsun vereceğiz.
Tamam ben sana uzatacağım, sen keseceksin. Tamam. Çok incelerle uğraşma. Onlar çok ince. Yok onlar işimizi görmez. Molaya oturduk toprağa, dedik şöyle bir elektriğimizi alsın. Öyle mi diyorlar? Kötü elektriği mi alıyor toprak?
Tabii.
Şaka maka bayağı odun çıktı ha. Şimdi sürekli kuru tahta yaktığımız için o da çabuk geçiyor ve evet ısısı daha güzel oluyor ama yaş iki tane böyle kömür gibi atarsın. Yaş odun ve iri odun kuru tahtaya göre daha hızlı, daha geç yanar. Ağır ağır yanar. Bir de evin ısısı sabit kalır. Yusuf diyor ki daha gel şunları da şey yapalım. Küçük küçük ince ince yapalım. Dedim dur bir mola verelim bari. Kahvaltıda yapmadık ya, bir tek kahveyle duruyoruz. Yusuf da diyor ki zaten önemli olan aç karnına çalışmak mı dedin. Spora da genelde o aç karnına gidiyor. Daha iyi verim alıyormuş öyle. Her yerim parlıyor. Yoruldum. Saat 2'ye çeyrek var. Ne kadar da çalışıyoruz? 1,5 saattir tam çalışıyoruz değil mi? Sen 12'de indin. Ben de 12 çeyrekte geldim.
Bir saat
Evet. Hemen hemen 2 saattir. Bir saat daha çalışsak bayağı işi toparlamış oluruz. Bu da günlük sporumuz demek. Ama açım. Eylül'ün annesi yazmış. Eylül gelecekmiş bize. Aras'la onlar otursunlar. Ben de çıkınca bir şeyler hazırlarım. Daha ev toparlanacak.
Biraz 3 sandık falan bir şey çıkar.
3 sandık çıkar aynen. Hayır canım, daha fazla çıkar.
Kocaman.
Şurada da var daha bir sandık.
Daha var orada var.
Buradan en az 6 sandık odun çıkar hayatım.
Daha şu arkayı getireceğiz.
Daha arkada da mı var ağaçlar?
Daha şunu görüyor musun?
Ha şundan var, tamam doğru. Öyle piknik yapar gibi oturduk yeşilliğe. İyi geldi ama. Da yoruldum.
Bir ne kaldı biliyor musun dal olarak?
Ha?
Hemen şunları da ufak ufak.
Bunları dallamasak da bunları yaksak.
Kalın tarafını alacağım, yazık günah değil mi? Şuna baksana.
Bir sandık bir sandıktır.
Of, seneye galiba soba kurmayacağım. Klimayla ısıtacağım ya da elektrikli alacağım eve. Niye?
Soba, o sobanın keyfi.
Sobanın keyfi anlıyorum da bak eziyeti de böyle.
Yılda bir defa yapıyorsun.
Bu sene ne görümcem, ne kayınvalidem, ne kayınpederim hiç kimse soba kurmadı. Bir tek biz soba kurduk ve herkes üşüyen bize geliyor ısınmaya. <laughs> Olsun, üzerinde çayım var, yemeğim pişiyor. Güzel. Ya, avantajları çok fazla. Sıcak suyun oluyor ama eziyeti de var yani. Şimdi biz dışarıdan odun satın almadığımız için hep bahçemizden odun çıkıyor ya da dışarıdan restorandan geliyor falan. Ondan dolayı odunu hep böyle illa emeklerimizle yapıyoruz. Öyle söyleyeyim size, anladınız siz. Yani öyle. Neyse, aç ayı oynar mı oynamaz mı? Bunu tartışmayacağım. 1,5 saat çalışabildim. Artık gitmeyelim, ayağım esiyor. Çıkayım bir gofret falan atıştırayım. Ha?
Gitmiyor mu?
Bilmiyorum ki, midem gurulduyor. Saat 2 oldu canım.
Aç kalmak iyidir diyor.
Aç kalmak <laughs> iyidir de.
Yapalım, ondan sonra çıkarsın.
Bu da vicdansızlık yapıyor bana. Kırışıklıklarım arttı Yusuf'cum.
Ben şu mazotu yapayım. Şunları ver hemen, şunları da.
Şu testere de çok kötü kokuyor ya. Benzinle mi yakıyorsun onun için? Ne koyuyorsun?
Hangisini?
Şu el testeresi var ya.
Ha bu benzin aç.
Benzinle mi? Çok kötü kokuyor. Neyse, daha buraları geri toplayacağız.
Hemen şu.
Masayı çekeceğiz falan filan.
Hemen şunları da şey yapayım.
Bitmiş değil daha işimiz bahçede.
Şurayı temizleyeyim. Şunu var ya. Ondan sonra şunu da hemen şurada tutarsın, ben doğrarım. Şu ağacı da hemen şey yaparız.
Tamam hadi. Hadi ya Allah bismillah.
Bismillah. Hiç durmamıza gerek.
Saat 4'e 20 var. Of. Boş olan kasaları doldurduk getirdik. Yusuf'un müşterisi var, dükkana gitti. Ben tabii ki burayı yerleştireceğim. Ama daha kahvaltı yapmadım. Aras bir şeyler atıştırıyor. Ben de kayınvalideme ineceğim. Orada bir şeyler yiyeceğim. Çok yoruldum. Kapının önünde biraz süpürdüm. Göstereyim hatta. Şurayı boşalttım. Orada dallar vardı ya. O ince dallar yaştı. Tutuşturacak olarak kullanacaktım ama yaş olduğu için işime yaramadı. Onları bahçeye götürdüm, döktüm. Boş sepetlere de bu kalınlardan doldurdum, getirdim. Bunlar zaten kuru tahta. Bunları tabii ki şu tarafa güzelce bir düzenleyeceğim. Böyle girişte olmasın istemiyorum. Ay, aloe vera'mı buraya almıştım. Şurayı süpürdüm. Şuradan şöyle büyük yapraklar vardı, ceviz yaprakları. Komple burayı süpürdüm. Sandalyeleri oraya yerleştirdim. Büyük masayı buradan kaldırmıştık. Odunları keserken kullandık. Geri getiremedik. Yusuf'un da müşterisi vardı. Anca işte sepetleri çıkardı. Daha bir bu kadar o şey var, odun var bahçede. Ama şimdilik bu kadarını getirdik. Ben buraları falan süpürdüm. Ondan sonracığıma Şunu şöyle koydum, yapraklar bu tarafa geri taşmasın diye. Masa şurada, görüyor musunuz? Şurada masa. Orada daha odunlar kaldı. Çok yoruldum. Bir de karnım aç çalıştım ya. Şurada hortum vardı, onu çektim, onu süpürdüm. Şuraları süpürdüm. Şurayı süpürdüm. O taraf kaldı. O taraf kaldı çünkü orada motor, bisiklet, ondan sonra bahçe motoru falan yer değiştirecek. Oralar açıldıktan sonra buralar süpürülüp yıkanılır. Şurada çöpler topladım. Bahçedeki böyle işte bahçeye atılmayacak hani poşetmiş şeymiş. Bunları çöp tenekesine atacağım. Kayınvalidemle kahvaltımı yapayım. Yani düşünsenize saat 4 ve daha yeni bir şeyler yiyeceğim. Neyse, sağlık olsun. Ay, sonra eve geçip evi toparlayacağım. Şu nevresimlerimi. Of, eve çıktık. Evi süpürdüm. Aras Yusuf sobayı yaktı. Tezgahımı falan topladım. Makineye dizdim gerçi bulaşıklarımı. Kahvaltıyı aşağıda. <laughs> Geç kahvaltı. Kayınvalidemde yaptık. Tereyağlı yumurta yaptım. Çay demledim. Bayağı oturduk orada. Oyalandık. Saat şu anda 5.30. Ve 5'te eve geldik. Yarım saate hemen işlerimi toparladım. Şu yataklarımı toplayayım. Gerçi 5 saat sonra geri yatağa gireceğiz de. Ama ne yapayım? Bugün gördünüz işte. Bahçe, odun derken geç çıktık zaten. Saat 12'de çıktık. Yusuf Çarkıfelek'i izliyor. Bir müşterisi aradı. Gene gidecek dükkana geri. Yani geldi geri gidecek yani. Şunu şöyle koyayım. Şey dedim. Aras'ın beslenme alışverişini dükkana gidip dönerken yapacak. Beslenmesini. Yarın artık pazartesi hayırlısıyla okullar başlıyor. Temizlerimi de şimdi salonda toplayacağım, katlayacağım. Akşam yemeğine daha acıkmadık tabii, daha düşünmek için çok erken de. Şey olursa kaç gündür kısmet olmayan şu Kayseri mantısını yaparım ya da çorba yaparım. Bakarım duruma göre. Şu şeyin berjelimin yastığı. Evet. Burası tamam. Sobam arkada ne güzel yanıyor, görüyor musunuz? Aşkım video çekiyorum da o yüzden sesini kıstım canım.
Şöyle.
Sen yatak odasını aç istersen. Gidecek misin?
Git uzan birazcık. Yoruldun sabahtan beri. Bir oraya bir buraya.
Ya da ben gideyim.
Ha? Dükkana mı?
Dükkana gideyim, zaten adam gelecek. Ha soğukta ilken de gideyim ben. Soğuk olmaz.
Soğuktan mı bekleyeceksin? Dükkanı temizlemiş miydin?
Dükkanı temizledim işte.
İyi, tamam. Tamam canım, ben de şu çamaşırları falan katlayayım. Onunla bir kahve yapar. Artık dinlenirim, biraz kitap okurum. Of, dinlenmeye ihtiyacım var. Güzel oldu ama ya bahçe işi. Hem yorulduk hem enerjimizi attık hem odun yaptık. Ben bu arada terası süpürdüm. Ondan sonra terastaki o kasalardaki odunların hepsini size gösterdiğim tarafa çektim bir güzel. Görümcem aradı Almanya'daki. Onunla biraz görüştük Meloş'umla. O da çalışıyormuş. Gider gitmez hastalandı. Sonra hastalıktan çıktılar. İşe başladı derken salgın var buralarda da diyor. Hepimiz atlattık zaten de. Tamam. Bu da terasa gidiyor. Evim derli toplu. Sonra böyle bir evin turunu yaparız sizinle beraber. Ev iyice bir ısınsın. Bir kahve yapacağım kendime. Çaydanlığımı yıkadım. Çay suyu koydum. Demlerim diye. Dün ben bu arada dolaplarımı sildim ya, ışıl ışıl. İçime çok sindi. Söz verdiğim gibi hemen yaptıklarımı göstereyim size. Karanlık çöküyor. Ama bugün gerçekten böyle yazdan kalma bir hava vardı. Dışarıda o kadar güzel bir böyle nasıl söyleyeyim. Böyle anlıyorsunuz ya o havadan böyle sanki ilkbahar gibi böyle öyle bir şeydi gündüzden. Güzeldi yani. Güzeldi, günümüzü değerlendirdik. Odunların hepsini o tarafa çektim. Buraya güzelce süpürdüm. Sadece terliklerimizi koydum girişe.
Boş iki tane kasa. Birkaç tane daha biriksin kasa. Ondan sonra 4-5 tane olunca arkaya gideceğim. Yine bu bugün kestiğimiz odunları içine dolduracağım. Yusuf taşır. Yusuf dükkana çıktı. Evde hiçbir işim kalmadı. Çayımı güzelce demledim. Koca bir çaydanlık. Çünkü kayınpederim falan da akşamları geliyor. Belli olmuyor yani. Misafirlerim her zaman oluyor. Çayım taze olsun. Derli toplu salonum. Şimdi kitap köşeme geçeceğim. Misler gibi. Temin tozunu aldım. Ondan sonracığıma temizlerimi yerleştirdim. Asılacakları astım. Yatak odasını zaten beraber toparladık. Burada Yusuf Bey'in ağırlıkları var. Orada malzemelerim var. Aras kuzu odasında. Ondan sonra şuranın penceresini artık bence kapatabiliriz. Çünkü soğuk oldu artık. Ayak havlum da temiz. Böyle bu havluları alıp bozup geri koymuyorlar yerine katlayıp. Bu da olmadı. Neyse, onu sonra düzeltirim. Bu da Nigoş'unuz. Evi süpürdüm bugün Allah'a şükür. Artık alıştım ya. Sanki böyle bazen zoruma gidiyor bu lastikli çarşafı lastikli çarşaf nereden çıktı? Lastikli olduğu için bu halı örtülerimi çıkarıp silkelemek, şu masadan dolayı çıkarıp silkelemek, geri sermek zor olduğu için ne yapıyorum? Artık üzerinden yavaş yavaş süpürüyorum. Buna alıştım. Güzel oldu. Tezgahımı güzelce yıkadım. Ocağımı zaten sabah silmiştim. Temizdi. Yani öyle. Ben şimdi sıcacık evimin tadını çıkaracağım. Bugün gerçekten yoruldum. Yusuf gelene kadar, Yusuf geldikten sonra zaten çayımızı falan içeriz. Acıkırlarsa da bir şeyler yaparım. Günümüzde böyle Allah'ın izniyle bitirmiş oluruz. Güneş daha yeni battı. Hemen şöyle güzelim köşeme geçeyim. Kitabımı alayım ve okumaya devam edelim. Bunları ben işaretlemedim. Daha önce işaretliydi. Yanlış anlaşılmasın yani. 40. sayfaya geldim.